Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi nereye geldik?
Nereye?
Parka.
Evet.
Ahsen'le ikimiz geldik değil mi Ahsen? Çünkü abla uyuyor arabada. Babası da benzin alıyor. Biz de Ahsen'le petrol ofisi parkına geldik. Hadi kay Ahsen. Kay, tutuyorum seni. Hadi gel bebek. Tuttum, hadi gel. Böyle tuttum, gel. Gel kay kay kay.
Anne.
Kızım bir şey olmayacak, kay.
Anne.
Anneciğim kay. Kay kay kay. <laughs> Evet.
Hadi hem de burada.
Şimdi de buraya değil mi Ahsen? Salıncağım mı bineceksin? Hangisini, bunu mu seçtin? Gel seni bindireyim. Hop hop otur. Ahsen salıncağa bindi. Evet. Ahsen güzel mi sallanmak? Abla da uyanık olsaydı abla da bu salıncağa binerdi değil mi Ahsen? Ama abla uyuyor. Uykucu abla.
Hem de arabada uyuyor.
Hem de arabada uyuyor. Biz ablaya arabada yatak yaptık değil mi Ahsen?
Evet.
Saçını çek çek. Çek saçını önünden. Çek.
Tekrar çekelim.
Dur, yeniden kayacaksın mı?
Evet.
Sallanmayacaksın mı?
Sallanmayacağım.
Tamam. O zaman seni salıncaktan indirelim. Ahsen yenikten kayacakmış. Hadi kaydıra. Bak Ahsen, bu salıncak da var. Bunda yatarak sallanıyor. Denemek ister misin?
Evet. Denemek istiyorum.
İstiyor mu?
Evet.
Gel şimdi hop hop hop. Uzan. Hop. Hop hop. Hop. Bak. <laughs> Güzel mi Hasan? Beğendin mi? Beğenmedin mi? Beğendin mi, beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Aşk olsun Hasan, çok güzeldi ama.
Bunu anne bunu da bunu da
Şimdi onları beğendin. Hadi kay bakalım kaydıraktan o zaman. Kay.
Anne onun elini yapmış.
Baba da benzin almış oraya gelmiş, bizi bekliyor değil mi Hasan? Hadi gel bakalım. Gel. Bebek. Otur. Otur. Ve Hasan kayıyor. <laughs> Saçları da gözünün önünde.
Hadi anne.
<laughs> Hadi kay.
Hadi.
Kay, tutuyorum, hadi gel. Gel. Hadi bebek. Bebek gel. Bebek gel. Hasan gel artık. Kızım gelsene. Hasan küçücük kaydıraktan korkma ya.
<laughs> Ve kaydık.
Hem de bunda.
Hadi ona da bin. Baban kızmadan. Oturdun mu? Otur. Korktun mu? Arkadaşlara anlattı. Arkadaşlar ben bir gün ondan kaydım düştüm. Burnum kanamıştı, hatırlıyor musun Ahsen? Salıncağa bindirir mi seni?
Ben bilmiyorum.
Ya. Salıncağı da istemedi Ahsen. Ahsen nereye gidiyorsun? Kaydırağa mı? Ahsen kaydırağa bayıldı. Bayıldı Ahsen. Hadi. Kay bakalım. <laughs> Küçücük bir kaza. Hadi gel. Aa, İlknur sen uyandın mı?
Evet.
Günaydın de. Günaydın arkadaşlar. İlknur, İlknur sen burada yatmaya devam et. Uzan. Uzan, uzan.
Ben de.
<laughs> Ayaklarını da böyle yap.
Abla.
Abla kay kay, Ahsen de gelecek. Ahsen bak bu ipi sallı çekiyoruz. <laughs> Yok İlknur da beğenmedi. <laughs> He.
Düştüm ben. Abla. Bundan sonra.
Abla orada kayalım diyor. Ama o abla için biraz sanki küçük.
Evet ya.
Hadi gel bir kere kay madem. Kayacaksın mı?
Nereye bastım? Abla.
Ablası bak Ahsen'e bak. Kay ablası.
Babam salıncakta sallanıyor.
Kay babanı da çekeyim. Kay. <laughs> Evet. İlknur'un babası da burada. Burada da Ahsen. Ahsen hadi kay. <laughs> Ahsen baba ne yapıyor ya? Ahsen baba senin salıncağını kapmış. Hadi sallanın bakayım. Gel İlknur seni de sallayayım. <laughs> İlknur bu salıncak mı? Geçen günkü salıncak mı?
Hangisi?
O büyük salıncak var ya. Gittik ya geri geri çekti, sen korktun.
Hayır, o diğeri.
O mu güzel?
Evet.
<laughs> Artık Ahsen arkadaşlara görüşürüz yapalım mı?
Evet.
Hadi görüşürüz yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Gelin şuna binelim. Şu.
Ona mı bineceksin? Ondan sonra mı görüşürüz yapalım? Ve hadi gel bin o zaman.
Evet. Durdur beni.
Hadi bin.
Aslan sen de gel.
Çorum'dayız. Çorum'un leblebisi meşhur.
Evet, Çorum'dayız.
İsteyenlere gönderebiliriz.
Evet, isteyenlere eşim buradan gönderecekmiş. Siz istemeyi unutmayın.
İsteyenlere Çorum leblebisi.
Baba Ahsen terkleri kaydırdı, şimdi kendi kayacak. Kay bakayım Ahsen. Kay. Hadi.
İlknur seni ben kaldıramıyorum. <laughs> İlknur çok ağır. Babası bin bin.
İlknur sen de epey benim kiloma çıkmışsın ha.
<laughs> Babalı kızlı.
Evet arkadaşlar, biz bu parkta çok eğlendik. Gelecek videolarımızı izlemeyi unutmayın. Abone olun. Sizi like atın.